En başta o felsefi manadaki ilişkilerin yeniden düzenlenmesi gerekiyor ki bizim e, mülk sahibi olmayıp emanetçi oluşumuz, fani oluşumuz, dünyadaki bütün mülkiyetlerin de geçici oluşu, insan mülkiyetlerinin, önce bu bilincin yerleşmesi gerekiyor. Sonra doğayla insan arasındaki farkın ortadan kaldırılması ve aslında farklı değil, bir arada olmamız gerektiği, birbirimizin bir parçası olduğumuz ve dengeyi bozmak yerine dengenin bir parçası olmak, dengeyi tahkim etmek, bütün bunların olması gerekiyor. Doğayla ilişkimiz aslında bizim bir kul hakkıyla da alakalı. Bir insanın hakkı neyse doğanın da hakkı aynı şekilde. Tersine siz eğer sadece kendinize zarar veren bir takım ihlallerde bulunuyorsanız bu belki affedilebilir bir şey. Fakat doğaya verdiğiniz zarar, kamu, kamuya verdiğiniz zarar, belki farkına varmadan milyonlarca insana zarar veriyorsunuz. Gönül isterdi ki alimlerimiz bunlarla ilgili çok ağır fetvalar versinler, içtihatlarda bulunsunlar. Bunlar çünkü insanın cebinden parasını çalmaktan çok daha ağır hak ihlalleri, insan hakkı ihlali.